İnsanın gidecek yerinin olmaması da bir gurbettir. Başını omzuna koyduğunda ağlayacağın, ağladıkça rahatlayacağın hiç kimsenin olmaması da bir gurbettir. Hiçbir coğrafya kitabında yazmaz ama bu da bir dağdır. İşte sen beni böyle bir acının içinde bıraktın. Ve ben seni en çok da neden affetmeyeceğim biliyor musun? Sana en çok ihtiyacım olduğu zamanlarda ben hariç herkesin yanında olduğun için, ben hariç herkese yetmeye çalıştığın, beni görmezden geldiğin ve beni ihmal ettiğin için. Ayağına taş değse yanındaydım. Parmağına iğne batsa yanındaydım. Ama sen benim en ufak bir acımda bile hiçbir zaman benim yanımda olmadın. İşte ben seni en çok da bu yüzden affetmeyeceğim.